Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video atmıyordum çünkü aralıksız 2 gün video attığım için böyle mola ihtiyacım oldu. Bu arada size pazar günü 8.40'da Little Nightmare videosu geleceğini söylemiştim ama annem almamış çünkü parası yoktu annemin. O zaman parası yokmuş. Benim de param yoktu. İşte o yüzden bugünlük idare edin bunlarla. Tamam.
Let's go, come on, zip, zip.
Ve bugün sizinle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Ne? Özel teklif. Aşçı Mike. Bu ne? Kostüm alışverişinde gelecek kostümler arasında yok. Bakın. Aa! Özel teklif olarak büyük kutu gelmiş. Bunu alabiliriz aslında. Evet, bizim bugünkü amacımız o olsun. Bu arada Brawl Stars'ta Güç Ligi diye bir şey geldi. Onu da belki oynarız. Her gün 5 maça giriyoruz dedim. Bu sefer düşük rütbeleri seçeceğim. Düşük rütbe bebeleri. <laughs> Evet, öyleyse şeyden başlayalım. Rico. Ya da Mr. P. Evet. Mr. P ile başladık. Zaten bu karaktere 2 yük yetiyor. Yani 10 yük birazcık abartı oluyor. Yani 10 yüklü bir Mr. P görürseniz Allah'ım lütfen öl, beni yakalayamasın diye dua edebilirsiniz. Evet. Ve şu anda benim 4 yüküm var. Vay cesur çıktı diyecekken Neyse dur. Kaç günü varmış ona bakacağım. Bir gün 23 saat. Sıkıntı yok bence. İlk önce istediğimiz karakterlerle oynayalım. İlk karakterimiz bu arada bayağı biraz karakterim kaldı. Görebiliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane karakterim kaldı sadece. Ve ilk karakterimiz
No time, gotta move.
Max.
No time, gotta move.
Max'i çok seviyorum. Max'in bende bir tane aksesuarı var ama aksesuarı nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
3, 2, 1, blast off!
Yani çok mantıksız bir şey yaptım.
Need more energy drink.
Ona vurmak istiyordum. Ondan sonra o bana tam az.
Sorry, didn't see you there.
Evet. İlk killimizi aldık. Çok zorladım.
Hey, what happened?
Ah! Ya. Onun oraya girdiğini görmemiştim. Bugün çok şanssız başladık.
3, 2, 1, blast off!
İlk maçımıza girmiş olduk. 6 maç yapmış olduk. Yalnız çok şanssız başladık.
Turbo time!
Ah şeker. Tamam. Tamam, bay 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 bay. Bu arada Max'in 4 tane şu bir mermiler çok sıkıntı çünkü bir mermileri bir tane attıklarında direkt dolduğu için çok sıkıntı. Sen az önce karşılaştığım diyeceksin değil mi? Ha.
Try to keep up. Who did that?
Tamam, özür dilerim. Taret'e bak. Taret beni öldürecekti ya. Adocuğum ama ben şu anda video çekiyorum. Adoş da salonda. Onun sessiz kalmasını istedim. O da benimle oynayabilir değil mi arkadaşlar? Bu arada bugün hedefim siz videoları özlediğiniz için bugün hedefim part 3 ile part 2'yi çekeceğiz.
Burada bir tane oyuncu var.
This is just a warm-up, right?
Ah, ah. 6 kişi kaldı. Ah, ah. Ben niye kimseyi öldüremiyorum?
Max energy! I'm too slow.
Al. 5. olduk, olsun. Olsun yani. Ah. 100 altın. Şimdi ben bu 100 altında dükkandan bir şey alabilir miyim? Bakalım dur. Yok.
No rest for the wicked.
Çok fakirim. Niye bu kadar fakirim? Niye bu kadar fakirim? Neyse sıradaki
Yeah!
Leon. Ama biliyorsunuz ki Leon'da çok kötü oynuyorum. O yüzden Frank. Hatırlıyorsanız dur, Frank'le birinci olmuştuk en son. Part 1'de Frank ile birinci olmuştuk. Şimdi tekrar olmayı planlıyorum. Çünkü Frank'in canı aşırı derecede çok ve çok fazla vurduğu için iyi bir karakter. Yani ben seviyorum.
Kulaklığı var.
Aha. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Aa, orada birisi var. Frank kimse dövemez. Bak Mortis az önce benim yanımda 4 ki. Bence iyi. <laughs> Ben çok iyi.
Wow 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 wow. Direkt oldu. Dur, görevimiz var mıymış? Leon'la 3 maç kazan.
Jess will fix it.
Hadi bakalım. Kazanabilecek mi acaba? Çünkü ben sizinle birlikte bir kutu açmak istiyorum ve kutu, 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 kutsal kutu.
Time to brawl.
Ve o yüzden Leon. Birisini gördüğüm an kaçacağım. Sadece birazcık enerji kasmam lazım. Birisini gördüğüm an ama kaçacağım. Bro, bu arada Brawl Stars'ta taktik videoları gelebilir. Karakter çıkarma taktiği tabii ki de ne taktiği olur. Olacak. Stars'ta Leon'un bıçaklarını nasıl gerçek hayata taşıyabileceğimizin taktiğini mi göstereceğim? Tabii ki de hayır.
Don't make me get Nita.
Ah, sütü var. Sütü belası. Sütü belası.
Yeah!
Evet, bayağı iyi gidiyoruz.
Yes, yes, yes! No way!
İki kişinin arasında kaldım. Daha kötü ne olabilir?
Don't make me get Nita.
Azıcık sakin ol Shelly.
Yeah!
Benim de bu arada 10 enerjim oldu. Ah. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim <laughs> ölmeyeceğim ya.
Don't make me get Nita. What's this?
Ve kazandık. Şakada.
Hey, Nita, check me out.
Evet. İlk zaferimizi almış olduk.
We can do this!
Tabii ben çok zor oynadığım için Leon'la devam etmeyeceğim. Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Okey. Kaç maç oldu? 3. Sıradaki karakter Edgar.
Back on the grind.
Dur ben de seni yapacağım.
I could do this if I wanted to.
Edgar'ı seviyorum. Edgar en iyi karakter. Bu oyunun en iyi karakteri. Bir challenge yapıyoruz. Eğer Edgar'la birinci olamazsam en kötü oynadığım <laughs> karakterle birinci olmaya çalışacağım. Evet. Ama Edgar'la birinci olmak çok kolay yani.
Don't touch the scar.
Çünkü çok seri vuruyor. Ben seni yemedim ben. Dur dur. Dur. Gel gel. Gel. Gel hadi. Gel.
Don't touch the scar.
He, masajı yok ettik.
Evet. Biz tanrıyız. Edgar tanrı. Hiçbir karakter ondan daha güçlü olamaz. Gel.
Ya.
Don't touch the scar.
Şunu öldürsene.
5 kişi kaldı.
Evet, arkadaşım. Orada bir tane oldu.
Orada her yer 3 tane Edgar var. Şimdi orada bir tane Shelly sıkışmış. Shelly.
Big yikes.
Oy, oy.
Şimdi buralarda bir yerlerde bir tane daha Edgar olması lazım.
Buralarda bir tane daha olması gerekti.
Great, now everyone hates me.
Efendim. Oraya saklandım.
Leave me alone.
Orada bir tane arkadaşım var benim.
So awesome.
Of.
Arkadaşım.
Artık kupa sayılır mı? Of.
You can't make me.
Şimdi en kötü oynadığım <laughs> karakteri alacağım ya. Aa, birinci olacağım bir anda. Ay. Ben en kötü Piper'la oynuyorum.
Give me some sugar. This ain't my first rodeo.
<laughs> Ya of ya. Şimdi bununla birinci olmamız lazım. İkinci de sayılır.
This ain't my first rodeo.
Büyük ihtimalle ikinci olabilirim ya. İkinci sayılır. Gerçekten ikinci sayılır. İkinci sayılır mı? İkinci olmak sayılır mı Ada?
Evet.
Sayılır mı ikinci olmak? Sayılır.
Gel arkadaşım, gel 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 gel. Kardeşim gel. Gel, ben seni yeneyim.
Ya hayır ya.
Give me some sugar.
Kim? Kabul ediyorum. Kabul ettim de hiçbir şey olmadı. Evet. Şimdi yine birazcık yok ya. Kazanana kadar oynamak zorundayım. Kaç dakika? 16. 20 dakikada bitiriyoruz.
Come get it.
20. dakikada bitireceğim.
Your manners.
Yaklaşma. Komiser Albay. Tamam, iyi oynuyoruz. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. İyi gitmiyoruz.
Gracious.
Hayır. Kaç dakika? 17 dakika, tamam. 3 dakika sonra bitiriyoruz.
Come get it.
Çok kötü. Çok kötü. Çok kötüyüm. Tutuyor daha çok var. Yalnız böyle giderse şuradaki küçük kutuyu alacağız gibi gözüküyor da. Karakter seçemem. 2 dakika kalmış ben konuşurken. Bu uygulama
I'm sugar and spice.
30 36 dakikaya kadar çekebiliyor. Video 20 dakika olacak. Genelde YouTuber'lar 10 dakika video yapıyor. Ama ben sizin için 20 dakika yapıyorum. Bunun için bir like çok görmeyin. Bu arada ben bu Max'le savaşırken galiba ben kazanacağım. Mix savaşını. Şimdi Mick oradan çıkmadığına göre buralarda. Ben de bir tane kutu alayım. 4 kişi kaldı. Hadi yapabiliriz. Hadi bir kişi daha ölsün. Hayır. 4 dakika, 19 dakika olmuş. Hayır. Hayır. Hey Adoş.
Come get it.
Üçüncü olmak sayılır mı? Adoş <laughs> diyor. Tamam bu son. Bu son. Bakalım. Neyse. Neyse dur. Efsanevi
Sneaky time.
ile videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Bu arada kulübüme gelin lütfen. Evet, video bu kadardı. Takipte kalmayı unutmayın. Kulübüme de gelmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.